Esenyurt depoda LC Waikiki işçileri işten atmışlar. Biz bu yüzden bugün burada da LC Waikiki'yi protesto ediyoruz. Rica ediyoruz, hiç kimse de burada alışveriş yapmasınlar. Biz burada çoluk çocuğumuza alışveriş yaparken LC Waikiki depoda işçiler atılmış, onlar evine ekmek dahi götürmüyorlar.
Depoda LC Waikiki patronları 14 işçi arkadaşımızı işten çıkardı. Kıdem tazminatlarını, ihbar tazminatlarını vermediler. Arkadaşlarımız 20 güne yakın bu soğukta Esenyurt depoda hakları için, yasal hakları için direniyorlar. Buradan alışveriş yapmayın. Patronlara huzur yok. İş.